القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ellezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Fesubhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'allâh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, şehadeten münciyeten min azabillah ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu da'ina ilallah. Ve sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ala hulefaihi râşidînel mürşidînel mehdiyyin min ba'dihi ve vüzerâihil kâmilîne fî ahdihi. خصوصا منهم على الأئمة بالحق أمراء المؤمنين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان Allah تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، فيا عباد Allah اتقوا Allah وأطيعوه إن Allah مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال Allah تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم Allah الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى Allah ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق Allah العظيم. وعن أبي موسى رضي Allah تعالى عنه قال: قال رسول Allah صلى Allah تعالى عليه وسلم: مثل ما بعثني Allah به من العلم والهدى كمثل غيث أصاب أرضا فكانت منها طائفة طيبة قبلت الماء وأنبتت الكلأ والعشب الكثيرة فكان منها أجادب أمسكت الماء فنفع Allah بها الناس فشربوا منها وسقوا وزرعوا، وأصاب طائفة أخرى منها إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ، فذلك مثل من فقه في دين Allah فنفعه ما بعثنا Allah به فعلم وعلمه، ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى Allah الذي أرسلت به. صدق رسول Allah صلى Allah تعالى عليه وسلم. Cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyorlar ki, Estaizu billah. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ ف۪يهِ اِلَى اللّٰهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. وَاتَّقُوا ve sakının, korkun. Neden? Yevmen, öyle bir günden sakının, öyle bir güne karşı tedbirli olun, dikkatli olun, agah olun ki turcaune çevrileceksiniz fihi o günde kime? İlallahi, Allah'a çevrileceksiniz. Allah'a döndürüleceksiniz.
Allah'a döndürüleceğiniz bir gün var. Sümme sonra tüveffa tas tamam verilecek. Küllü nefsin her nefis bima kesebet kesbettiği şeye. Dünyada ne yaptıysa onun karşılığı küçük büyük fark etmez, az çok fark etmez. Hardal tanesi kadar, zerre kadar fark etmez. Yaptığının karşılığı verilecek. Vehum onlar kullar la yuzlamun zulmolunmayacaklar. Böyle bir gün var arkadaşlar önümüzde. Ölüm var. Ölüm arkadaşlar her şeyi değiştirir. Yani siyahları beyaz yapar, beyazları siyah yapar, iyileri kötü yapar, kötüleri iyi yapar ölüm. Ölümle beraber iyi sandığın şeyler abi bakarsın ki kötüymüş. Kötü sandığın şeyler bir bakarsın ki iyiymiş. Dünyada kötü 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 diye düşündüğün şeyler ölümle beraber aa bir bakarsın ki aa bunlar iyiymiş. İyi diye düşündüğün, kârına, menfaatine diye düşündüğün şeyler, senin için güzel diye düşündüğün şeyler ölümle beraber bir bakarsın ki meğer kötüymüş onlar. Ölüm arkadaşlar her şeyi değiştirir. Ölüm her şeyi değiştirir. Mevlamız bizleri ikaz ediyor. Kullarım sakının. Böyle bir gün var önünüzde. Paşa keyfiniz bilir. İşte kafanıza göre takılın. Siz bilirsiniz. Ama ve lakin önünüzde bir gün var. Böyle bir gün var önünüzde. Bana geleceksiniz. Hesaba çekileceksiniz. Dünyada bil fiil, yani aslında Mevla Teala hani müdahale ediyor Mevlamız Celle Celaluhu ama ama insanların yaptıklarının karşılığını tas tamam dünyada vermiyor Mevla Teala. Bazen iyi bir şey yaparsan dünyada da karşılık veriyor. Kötü bir şey yaparsan dünyada da karşılık veriyor gene Mevla Teala ama tas tamam dünyada karşılık vermiyor Mevla Teala. Ama ahirette yaptıklarının karşılığını insanlar, kullar in hayran fe hayrun, eğer iyi bir şey yaptıysa iyi olarak, kötü bir şey yaptıysa kötü olarak karşılığını tas tamam alacak. Mevlamız ikaz ediyor. Kullarım böyle bir gün var önünüzde. Benim huzuruma geleceksiniz. Yaptıklarınızın karşılığını tas tamam alacaksınız. Böyle bir günden sakının. Bu kadar bak öyle fazla hani ben şimdi üç dakikadır, beş dakikadır, on dakika konuşuyorum ama iki kelime. Sakının kullarım, siz bilirsiniz. Allah'ın Celle Celaluhu kimseyi ikna etmeye çalışmasına ihtiyacı yok arkadaşlar. Hani diyelim ki senin dükkana bir müşteri gelmiştir, bir mal satmaya çalışıyorsundur. Satarsan kâr edeceksin. Yani uğraşırsın müşterinin malı satın alsın diye. İşi sen alasın diye vesaire. Kâr etmek için uğraşırsın. Yani müşterinin malı satın aldığı zaman sen kâr edeceksin ya. Allah'ın kârı yok Celle Celaluhu. Mevla'nın ihtiyacı yok hiçbir şeye. Bütün dünya ehlullah olsa Mevla'nın saltanatından, mülkünden bir şey artmaz. Bütün dünya eşkıya olsa Mevla'dan bir şey eksilmez. Yani Allah için sorun yok Celle Celaluhu. Bizim için sorun var. Mevla bizleri ikram ediyor, ihsan ediyor. Onun için ikaz ediyor Mevlamız, kullarım tedbirli olun. O Mevla'nın ikaz ettiği kullar biziz arkadaşlar. Vettekû yevmen, vettekû sakının. Kime bu hitap? Bize. Başkasına değil, sokaktakilere değil. Bize, bana, sana. O hitap, Mevlamız, Mevlamız muhatap oluyor, beni muhatap oluyor Mevlamız. Ahmet, ittekû yevmen turcu'u fîhî ilallahi.
Allah'a döndürüleceğin günden, sonra yaptıklarının karşılığını tas tamam alacağın günden sakın Ahmet dikkat et. Şimdi hepiniz kendine Ahmet var, Mehmet var, Hasan, Hüseyin artık ne varsa herkes kendine düşünsün, tamam. Bütün hayatımızı arkadaşlar buna göre tanzim etmemiz lazım, buna göre uğraşmamız lazım. Şimdi hadis-i şerife dikkat edelim. An Ebi Musa radıyallahu teala anhu, Ebu Musa radıyallahu anh'tan rivayet olundu. Kâle buyurdular ki, kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Şimdi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam insanları sınıflara, kısımlara ayırdı. Bazı insanlar vardır şöyledir, bazı insanlar vardır böyledir, bazı insanlar vardır böyledir. Üç kısma ayırdı Peygamberimiz. Bu hadis-i şerifte insanları Peygamberimiz üç kısma ayırdı. Peygamberimiz buyurdular ki aleyhissalatü vesselam, Meselu ma ba'aseniyallahu bihi minel ilmi vel huda. Meselu ma, o şeyin misali ki ba'ase gönderdi, ba'ase gönderdi, ni beni, kim? Allahu Allah Teala Hazretleri bihi onunla, minel ilmi ilimden vel huda hidayetten. Allah beni size hidayetle gönderdi. Allah beni size ilimle gönderdi. Ben size bilgi getirdim. Bilmediğiniz bilgiler getirdim ben size. Ben size gözünüzle görmediğiniz şeylerin bilgilerini getirdim ben size. Ben size dünyadaki mesela insan dünyada araştırdı, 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 araştırdı ve hep de isabet etti, hep de doğruyu buldu. E, bulabileceği bilgiler, ulaşabileceği bilgiler gözle görülür, elle tutulur bilgilerdir arkadaşlar. Hani bu gözle görülür, mikroskopla çok küçük şey ama fark etmez. Sonuçta gözün göreceği bilgilerdir arkadaşlar. Ölümden sonraki bir bilgiye insan ulaşamaz ki. Öldükten sonra hesaba çekilecek şöyle şöyle şeyler var diye bir bilgiye insan ulaşamaz ki. İnsan görmediği, hissedemediği, hani fiziki olarak kastediyorum, Allah'ın Celle Celaluhu razı olacağı şeyleri bilgisine insan ulaşamaz ki. Peygamberimiz bunları getirdi bize. Kullar, insanlar bak siz bunun için yaratıldınız. Böyle böyle işler var sizin karşınızda. Hidayet getirdi Peygamberimiz, doğru yol getirdi Peygamberimiz. Bir insan nasıl insan olur? Bir insan, insan gibi insan nasıl olur? Bunun bilgisini getirdi Peygamberimiz. Öbür türlü sen kendin yazarsın, çizersin bir şeyler. Bazıları tutar, bazıları kaçar. Bir insan, Allah'ın sevdiği bir insan, dünyaya yaratılış gayesini ifa eden bir insan nasıl olur? Allah nasıl razı edilir? Mevla nasıl memnun edilir? Mevla'nın rızasına, cennetine, cemaline nasıl ulaşılır? Bunların yolunu getirdi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. İşte benim getirdiğim bu ilme, bu hidayete karşı insanların misali. E, şey, bunun, bu ilmin, hidayetin misali. Meselu ma ba'aseniyallahu bihi minel ilmi vel huda. Benim size getirdiğim bu ilim ve hidayetin misali kemeseli gaysin bir yağmur gibidir. Benim size bu getirdiğim ilim, benim size bu getirdiğim hidayet bir yağmur gibidir. Yağmur toprağa vuruyor ya, hani yağmur yağıyor gökten, toprağa vuruyor. İşte Peygamberimiz de bize ilim yağdırdı, hidayet yağdırdı. Benim size getirdiğim ilim, hidayet gökten yağan bir yağmur gibidir. Kemeseli gaysin. Bir yağmur gibidir. Asabe erdan yere isabet etti. Nasıl ki yağmur toprağa vurur, toprağa düşer. Peygamberimizin getirdiği ilim de bizim üzerimize düştü.
Kuran-ı Azimuşşan, Sünnet-i Nebeviye bizim üzerimize düştü. Şimdi yağmur toprağı, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ilmi, bu hidayeti yağmura benzetti. Hani yağmuru biz görelim, anlayalım, yağmurun durumu neyse bu işte Peygamberimizin getirdiği ilmin, hidayetin durumu o. Şimdi yağmur, o Peygamberimizin getirdiği ilim, hidayet. Yağmurun vurduğu toprak insanlar. Şimdi yağmur toprağa vurduğu zaman topraklar sınıf sınıf, her toprak aynı değil. Fekânet minha, o topraktan bir kısmı oldu. Taifetün tayyibetün, çok güzel bir toprak. Verimli, elverişli, mümbit bir toprak. Taifetün tayyibetün. Kabiletil ma'e, o suyu çekti içine, suyu kabul etti. Ve enbetetil kele'e, otlar bitirdi. Ve uşbel kesira, çok böyle yeşillikler bitirdi. Bak ne yaptı? Bir kısım toprak, elverişli toprak, kabiliyetli toprak, suyu hem kendine çekti, bak suyu çekti, kendi sulandı. Yani o ilimden, o hidayetten istifade etti. Bitmedi. Bir de dışarıya bir şeyler verdi ondan sonra. Yağmur toprağa vurdu, toprak suyu çekti. Sadece çekip de kalmadı. Bir de ne yaptı? Yani kendine çekti. Kendi ıslandı toprağın, o suyuyla ıslandı, yağmurun suyuyla ıslandı. Ondan sonra bir de dışarıya yeşillikler verdi, meyve verdi, sebze verdi, onu verdi, bunu verdi, fayda verdi dışarıya. İşte insanlardan bir kısmı böyle. Peygamberimizin getirdiği ilmi hidayeti alıyor, kendine alıyor, kendi onunla bir ıslanıyor önce, sırılsıklam oluyor onunla. Sonra bir de ondan dışarıya, başkalarına fayda veriyor ondan. Kendi önce alıyor, kendi ıslanıyor bir, kendi ıslandıktan sonra bir de dışarıya fayda veriyor. İnsanlardan bir kısmı böyle. Fekâne minhâ ecâdibu. Fekâne oldu minhâ, o topraktan bir kısmı ecâdibu, kirli toprak. Kirli toprak. Emseketel mâ, suyu tutuyor, suyu içine çekmiyor. Yağmur vuruyor ama suyun, şey, toprağın çekme kabiliyeti yok. Su toprağın üzerinde kalıyor. Emseketel mâ, suyu tuttu. Fenefallahu bihen nâse. Allah Teala onunla insanlara fayda verdi. Feşeribu minha, oradan içtiler. Ve sekav, hayvanlarını suladılar. Ve zera'u, ziraat yaptılar, tarım yaptılar onunla, o suyla. Şimdi ne yaptı? Yağmur toprağa vurdu. Bu sınıf toprak, bu kısım toprak çekme kabiliyeti yok. Kendi ıslanmadı toprağın. Toprağın içini böyle, böyle bir avuç kazsan içi kupkuru. Dışında böyle sel var. Toprağın içine bir damla su geçmiyor. Ama şu var ki toprağın bir özelliği var. Toprak suyu üstünde tutuyor. Üstünde tutunca e, insanlar ondan, ondan faydalanıyorlar. Efendim hayvanlar ondan faydalanıyorlar. İşte bazı insanlar da Allah Teala'nın Celle Celaluhu onlara gönderdiği, Peygamberimiz de aleyhissalatü vesselam onlara gönderdiği ilim, hikmet, hidayet vuruyor onlara ama içeri bir şey geçmiyor.
Kendine bir şey geçmiyor, kendi ıslanmıyor hiç. Ama şu var ki öyle bir özellik var onda. Ona vuran şeyi insanlara aktarıyor. Gene Allah-u Teala o vesileyle başkalarına fayda, kendine faydası yok ama başkalarına faydası oluyor. Bu da ikinci kısım insan. Vuruyor ilim hikmet ona, yağmurun toprağa vurduğu gibi. Ama ve lakin o ilim, o hikmet, o hidayet ona sirayet etmiyor. Hiç kendisine faydası yok, kendisi ıslanmıyor hiç. Ama şu var ki onu başkaları, onun sebebiyle başkaları faydalanıyor. Ve asabe minha taifeten uhra, ve asabe o yağmur isabet etti min, e, taifeten uhra minha, o yerden topraktan başka bir sınıfa, başka bir gruba, başka bir taife isabet etti ki innema hiye kıyanun, kıyandır o toprak. Su tutmaz. La tumsiku ma'an, suyu tutmuyor ve la tunbitu kelen, ot da bitirmiyor. Yani yağmur vuruyor, gidiyor, nereye gittiği belli değil. Baksan toprak kuru. Ama suyu almış, yutmuş, götürmüş. Nereye götürdüyse artık. Yok. Ama kendisi kuru toprağın. Suyu yuttu, götürdü, toprak kuru. Ne ot var ne bir şey var. Kendi de kuru, ot da yok, bir şey de yok. İşte insanlardan bir kısmı da böyle. Allah Teala'nın Celle Celaluhu Peygamberimizle gönderdiği ilim, hikmet, hidayet vuruyor onlara. Ne kendi ıslanır, ne kendine faydası var, ne millete faydası var. Fedalike. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şimdi bu üç tane misal verdi ya, yağmur, toprak misali verdi ya Peygamberimiz insanların sınıfları olarak bunları izah ediyor. Kısa bir izah, sadece birinci ile üçüncüyü anlatıyor Peygamberimiz. Fedalike şu birincisi, yani ne? Toprağa su vuruyor, toprak suyu çekiyor, ot bitiriyor, yeşillik bitiriyor, bir de etrafına fayda veriyor. Kendi ıslanıyor, kendi sırılsıklam oluyor, vıcık vıcık oluyor, bir de etrafına fayda veriyor. Fedalike bu meselü men, o kimsenin misalidir ki fekuhe fî dinillahi, Allah'ın dininde fakih oldu. Yani dini anladı, dini öğrendi. Bu dini anlayan, dini öğrenen adamın misalidir bu. Fekuhe fî dinillahi fenefa'ahu mâ ba'senallahu bihi. Benim Allahu Teala'nın benimle gönderdiği şeyler ona fayda verdi. Ne yaptı? Çekti suyu, faydalandı sudan. Sonra dışarıya da fayda verdi. Faalime öğrendi, alleme öğretti. Bazıları böyle, bazı insanlar böyle. Vallahi seç beğen al hangisini istiyorsan. Seç beğen al hangisinden olmak istiyorsan. Hangi çeşit, mesela toprak kendi kendini değiştiremez. Ama sen insansın. Hangi toprak olmak istiyorsan ona göre çalış kardeşim. Toprak değiştiremez. Ya ben şöyle değiştireyim kendimi, şöyle bir toprak olayım diyemez. Toprağın öyle bir meziyeti, iradesi yok. Ama sen insansın, senin iraden var. Bak seç beğen al kardeşim, hangisinden olmak istiyorsun? Öyle kirli toprak mı olmak istiyorsun? Öyle verimsiz, bereketsiz, alıp yutan götüren, ot bile çıkmayan bir adam mı olmak istiyorsun? Yani iki tane ekmeğe çalışan bir ömür boyunca neye çalışıyor? Ekmek parası. Ne lan ekmek parası ne ya, Allah Allah ya. Çorba.
Yani ömür boyunca sadece üç kuruş için çalışan bir adam toprağa girdiğin zaman işte yedi içti gitti, afiyet olsun. Yediğin için senin olsun. O da senin olmuyor zaten. Öyle bir adam mı olmak istiyorsun? Bak. فَمَثَلُ مَا بَعَثَنَ اللّٰهُ ve meselu men ve zalike meselu men ve zalike işte bu öyle kimsenin durumudur ki Allah Teala'nın benimle göndermiş olduğu ilimden, hikmetten ne yaptı? Faydalandı. Falime ve alleme. Öğrendi, öğretti. Ve mesela üçüncü sınıf insan, hani o suyu yutan toprak ve meselu men lem yerfa'a bizalike. Sen öteki de Allah Teala'nın benimle gönderdiği ilimden, hidayetten faydalanıp başını kaldırmadı. Ve lem yerfa' bizalike ra'sen ve lem yakbel hudallahillezî ursiltu bih. Allah Teala'nın benimle göndermiş olduğu hidayeti ne yapmadı? Kabul etmedi. Kendisine de faydası olmadı. Benim benimle gelen ilimden, benim anlattığım ilimden kendisi de faydalanmadı, insanlara da fayda vermedi. Arkadaşlar bunlardan seç beğen al. Böyle böyle insanlar var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam beyan etti. İstersen dini öğrenirsin, dinle ıslanırsın, dinle sırılsıklam olursun, sonra etrafına faydan olur. İstersen sana faydası olmaz, biraz başkalarına faydan olur. İstersen bela musibet olursun insanların başına. Bakın arkadaşlar, mesela geçen bu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın şeyi vardı, neydi? Bu midye istakoz mevzusu falan. Arkadaş ya. Bakın Diyanet İşleri Başkanlığı bu kurum, resmi bir kurum. Bunun vazifeleri var, görevleri var. Bak dikkat edin, bak aklınızı kullanın. Herkes böyle akıl, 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 eğitim şart falan filan diyor da fasafiso laflar arkadaşlar bu milletin konuştukları. Herkes kendine göre konuşuyor. Sadece kendine göre konuşuyor. Abi bu bir kurum. Bu kurumun vazifeleri var. Bu kurumun vazifelerinden bir tanesi de insanların sordukları sorulara cevap vermek. Bu kadar basit ya. Bu kurumun vazifelerinden bir tanesi insanların sorduğu sorulara ne yapmak? Cevap vermiş. Vatandaş sormuş, midye yemek caiz midir? Bir Müslüman midye yiyebilir mi? Bunlar da kalkmışlar çok tatlı, çok güzel bir şekilde falanca kitap, falanca cilt, falanca sayfada böyle yazıyor, falanca kitap, falanca cilt, falanca sayfada böyle yazıyor. Alimlerimiz bu hususta böyle diyorlar diye yazmışlar. Arkadaş bundan güzeli mi olur ya? Teker teker yazmışlar. beş yüz sene önceki kitaptan yazmış işte. Sanki adam sanki kusura bakmayın kendi şimdi yumurtluyor sanki böyle. Kendi kendi söylüyor. beş yüz sene önceki kitaptan cildini, sayfasını yazmış. Alimlerimiz bizim böyle diyor demiş. Vay, ortalık ayağa kalktı. Lan niye ayağa kalkıyorsun? Başka mevzu mu? Ya vatandaş bunu sormuş. Vatan, o kurumun görevi bu. O kurumda çalışanların görevi bu. Sorulan sorulara cevap vermek. Vatandaş midyeden sorar, midyeye cevap verir, istiridyeden sorar, istiridyeye cevap verir. Vatandaş, vatandaşın sorduğu soruya kaynaklardan cevap vermek. Onlar da sorulan soruya cevap vermişler. Mevzu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Dikkat edin bak şimdi. Mevzu ne biliyor musunuz? Din midyeye karışmasın.
Efendim Ramazan'da şey, e, oruçluyken sakız çiğnemek orucu bozar mı? Şekerliyse bozar kardeşim. Şekerli sakızsa bozar. Ay C K K K K K K. Oğlum bu din senin midyene de karışır, senin sakızına da karışır, senin on milyon dolarlık ticaretine de karışır. Senin alımına satımına da karışır, ithalatına, ihracatına da karışır, senin tırnağını nasıl keseceğine, helaya nasıl gireceğine de karışır. Mevzu ne? Mevzu din hayata karışmasın. Din sadece camide, mihrabın önünde, günde birkaç tane vakitte emekli amcalar için olsun. Din sadece belli vakitlerde, belli kişilerde hacı amcalar, emekli amcalar daha artık başka bir şey yapamıyor. Camiye gitsinler belirli vakitlerde, ama Allah'a ekber, yatsınlar, kalksınlar, gitsinler evlerine. Din sadece bu olsun. Caminin dışına din çıkmasın. Din bizim soframıza karışmasın. Din bizim cüzdanımıza karışmasın. Din bizim ticaretimize karışmasın. Mevzu bu. Din her şeye karışır. Din küçükten, bir çocuk anasından doğdu, doğuma karışır din. Çocuğunu nasıl kucağına alacağına karışır din. Çocuğunun ismine karışır din. Sen kendi evladına kafana göre isim koyamazsın. Din karışır. Doğumuna karışır, ölümüne karışır din. Çünkü doğumunu yaratan Allah, ölümünü yaratan Allah. O midyeyi yaratan Allah, o sakızı yaratan Allah. Seni yaratan Allah, beni yaratan Allah. Ticaretini yaratan Allah. Sattığın malı yaratan Allah, alacağın parayı yaratan Allah. Allah hepsine karışır. Aklınızı kullanın. E, biz böyle değiliz ama bu insanlar etrafında böyle konuştuğu zaman sen de takılıyorsun. Sen de başlıyorsun ileri geri konuşmaya. O zaman ne oluyorsun biliyor musun? İşte o suyu çekmeyen, suyu tutmayan toprak gibi oluyorsun. Allah'ın Celle Celaluhu gönderdiği hidayetten, hikmetten, ilimden faydalanmayan adam gibi oluyorsun. وَلَمْ يَرْفَعْ بِذَٰلِكَ رَأْسًا وَلَمْ يَقْبَلْ هُدَى اللّٰهِ الَّذ۪ي اُرْسِلْتُ بِهِ. O ilimle, o hidayetle başını kaldırmadı, dikilmedi, doğrulmadı. Bir hani bitki, bir ot mesela böyle doğrulur ya, öyle doğrulmadı. وَلَمْ يَقْبَلْ هُدَى اللّٰهِ الَّذ۪ي اُرْسِلْتُ بِهِ. Allah'ın bize gönderdiği hidayeti kabul etmedi. Oluyorsun o zaman. Dikkat edin arkadaşlar. Böyle şeyleri savunun. Hani din namına böyle bir şey konuşuyor, öteki konuşuyor, savunun arkadaşlar yani. Konuşur kardeşim, hoca kalkar söyler, midye yemek caiz değildir der, satranç oynamak caiz değildir. Sanki bu hoca efendi bunu kendi kafasından o anda çıkıyor söylüyor. Sanki Diyanet İşleri kalktı, hey millet durun, dünyanın en önemli mevzusu midye yemek yememek mevzusudur, onu şimdi inceleyelim dedi sanki. Ya vatandaş sormuş, o da kalkmış cevap vermiş. Sen kalk başka soru sor, o da kalksın ona cevap versin yani, Allah Allah. Ama ne? İnsanın dini duyguları olmayınca ya da böyle çok sönük, çok zayıf, üflesen sönecek. Üflesen sönecek kadar bir din, din olunca insanda o zaman böyle konuşuyor insan. Elen ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahi melikil azizil allam kavluhu tebareke ve teala fil kelam. Estaizu billahi ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. Felillahil hamdu rabbis semavati ve rabbil ardı rabbil alemin ve lehul kibriyâ'u fis semavati vel ardı ve huvel azizul hakim. Sadakallahu azim.